Konuyla ilgili ROJİN'in babası Nizamettin Kabaiş de herkesten rica ediyorum ROJİN'in davasını da takip etsinler diye konuştu. Peki ROJİN KABAİŞ otopsi sonucu belli oldu mu? Son dakika işte ROJİN'in ya da otopsisi ne zaman çıkacak? ROJİN'le ilgili daha hala bir şeyler çıkmadı. Bakalım bundan sonra ne olacak? ROJİN KABAİŞ'in babası TV8 yayınlarına katıldı. Ve orada kızım hayatı çok seviyordu. Akıllı bir çocuktu. Memur olacaktı. Bir sürü takdir teşekkürleri var diye baba bayağı üzgün. Babanın yüz şeklinden de belli ne kadar üzgün, ne kadar şey olduğu. ROJİN'i ilk seyir tepesinde görüyorlar. Mesela bu da benimkiler sesi açmış herhalde. Seyir tepesini bir durdurayım. Oradan bir bakalım arkadaşlar. ROJİN'i ilk seyir tepesinde görüyorlar ve sonra işte ROJİN ne oldu? Başına ne geldi? Ha, tamam, burası seyir tepesi. Seyir tepesi burası arkadaşlar. ROJİN'in son kamera kayıtları burada seyir tepesinde gözüküyor. Bu bölgede gözüküyor çocuk. Sonrası işte şu alt bölgelerde kızın yemenisi falan bulundu. Telefonunu oraya koydu demişlerdi ama baba bugün değişik bir şey söyledi. Ona da çok şaşırdım ben. Baba telefonunun şeyin içinde, tellerin içinde olduğu söyledi. Bence de baba yanlış mı söyledi ya da yanlış mı anladık, onu da anlayamadım. Her zaman baştan beri biz o kumsalda olduğunu düşünüyorduk o telefonun. Ama şimdi baba o tellerin içinde, aşağı kumsalda değildi diyor. Kız orada üçüncü kamera, ikinci kamerada gözüküyor ama üçüncü kamerada gözükmüyor bu çocuk. Seyir tepesinde görüyorlar en son kamerada. Büyük bir üniversite burası ve oraya girip çıkanların hiç belli olmadığı ve oranın, bizim burada da üniversite var, hiç kapısında güvenlikler kimseye niye giriyorsun, niye çıkıyorsun diye sormuyorlar. Oradan rahatlıkla girilip çıkılıyor. Aileler geliyor, onlar geliyor, bunlar geliyor. Baba yurt müdürü tel örgülerin içinde dedi. Biz de bugüne kadar bugün baba böyle bir şey söyledi. Gerçekten çok şaşırdım ben buna. TV8'deki programda kızımın telefonu tel örgülerin içindeydi. O kumsalda değildi dedi. Herkes kumsal, şimdiye kadar biz kumsalda olduğunu biliyorduk. Ama bugün ona da şaşırdık. Orada biri de gelip DNA'lara, yani çocuğun şeyine baktılar. ROJİN'in resmine baktı. Resminden dolayı 18 gün suda kalmış gibi giysileri üzerinde olduğu için diyor bulguları bilemeyiz. Hani 18 gün suda kaldıysa bu çocuk, giysiler de üzerinde hala. Yani şimdi şu resme bakarak babaya bir şey söyleyemeyiz, bir ümit veremeyiz. Ama diyor Bu çocuk 18 gün suda kalmış gibi gözükmüyor. Gözüken yerlerinden dedi. 18 gün suda kalsaydı farklı olurdu. Sadece iskelet gibi olurdu diyor. Yani şimdi 18 gün bu çocuk suda kalmamış. Hani baba da söyledi ya da oradan babaya otopsiden söylemişler. 4-5 gün kadar kalmış bu çocuk suda demişler. Baba onu söyledi ve onu da herkes de baktıklarında, resme baktıklarında ya da biz kendimize baktığımızda çocuk öyle bir şey yok. Her şey yerli yerince. Tabii morarıklar olmuş, siyahlıklar olmuş, farklı şeyler olmuş çocuğun bedeninde ama yani bu da normaldir. Ölüm olduktan sonra mecburen bu morarıklıklar, ölüm katılığı şuydu buydu derken bir şekilde bir şeyler olur. Bugün gizli bir tanık çıktı. Gizli tanık şöyle söyledi. Ben balkonda oturuyordum dedi. Hani buraya üniversite öğrencileri gelir ya da arabayla gelirler giderler ama dedi. Bu gelen kişi çok farklıydı. Saat 6 gibi 7.10 gibi dedi buradan hızlı bir şekilde geçti dedi. Orada mesela şeyler var. İnşaat malzemeleri var. Onun oraya burnunu dayadı arabanın. Yanını da göle doğru dayadı. Sonrasında 10 saniye gibi bir şey durdu diyor kadın. 10 saniye gibi bir durdu. Sonra buradan hızla gitti diyor. Yani oradan birini aldılarsa da görmedim ya da plakasına falan da hiç dikkat etmedim diyor kadın. Benim burada en büyük suçum plakasına dikkat etmediğim oldu dedi. Evimin balkonunda oturuyordum. Beyaz bir arabayla inşaata verdi burnunu. Hızlı bir şekilde gitti. İçinde iki tane genç vardı. Camları da açıktı. 17.10'du diyor. 10 aman pardon 7'yi 10 geçiyordu. İki tane genç vardı içinde, hızlı bir şekilde geçti. Normalde buraya öğrenciler falan gelir ama bu şekilde hiçbir şeylere olmazdı. Ben de burada oturuyorum dedi kadın. Normalde yavaş girerler ama bu kişi, giren kişi oraya arabanın burnunu dayamış ve öylesine mi geçti, hız mı yaptı ya da bunun plakasını alamadıkları için biraz sıkıntı mı oldu? Orada bir şekilde bir şey olmuş. Durdu. En fazla inen binen görmedim diye. İneni bineni görmedim ama 10 saniye gibi bir durdu. Ya da arabayının burnunu verince vites mi değiştirdi bu kişi ya da farklı bir şey mi oldu? Orasında kadın tam olarak açıklayamadı. Telefonunun bulduğu yer 2 dakikaymış bu arabanın burnunu verdiği yerle telefonun bulunduğu yer 2 dakika. Bugün mesela benim kafam karıştı. Ya baba yanlış söyledi. Hatta muhabir spiker de sordu şey diye. Biz kumda olduğunu biliyoruz. Yok dedi, yurt müdürü bana bu telin içinde olduğunu söyledi. Orada bir çelişki geldi bana. Çok farklı geldi.
Ama o şeyde de arabanın gittiği yönde, geldiği yönde de MOBESE kameraları varmış. Çünkü o MOBESE kameraları bu beyaz arabanın plakasını da almıştır, kime ait olduğunu da almıştır. Bir şeyler yapılmış. Orada bir kadın gidip polise de ifade vermemiş ama söylenti olarak da önceden duymuştuk biz. Oradan bir beyaz aracın geçtiğini, hızla geçtiğini, içinde iki tane gencin olduğunu duymuştuk. Çayımdan da bir yudum alayım bu ara. Görgü tanığı buranın insanı çok vicdanlı, çok merhametli. Babaya da yardımcı oldular. Baba da söyledi. Yanıma da ara ara geldiler, bana destek oldular diyor. Ara ara da gelip benle konuştular, bana destek oldular. ROJİN'in avukatı da bu dosyanın şüpheli olduğunu, ROJİN'in ölümünde büyük şüphelerin olduğunu söylemiş. Hatta spiker şeye sordu. E, Avukata sordu. Avukat da o kadar şaşırdı ki hani burada dedi önemli bir şey var dedi. Önemli bir kanıt var. Ya da avukatı ne dedi? Aa bana mı diyorsun dedi. Kadın bir şaşırdı. Ha ha tamam anlatayım dur şimdi hatırladım der gibi. Kadın da öyle söyledi oradaki avukat da. ROJİN'in avukatında bu dosyanın şüpheli olduğuna, ROJİN'in ölümünün büyük şüphelerin olduğunu söylemiş avukat da. Yeniden işte bir şeyler yapacaklar herhalde. Ama bence bu olayla ilgili şeyle ROJİN'le ilgili kanıtlar toplanılıyor. O beyaz arabanın kamera görüntüleri de gelmiş bir ara. Demek ki kameralar varmış orada, MOBESE varmış. Girişi çıkışı mutlaka görülmüştür. Sonrasında işte eşarbının telefonunun bulunduğu yerde eşarbının üstüne bir avuç kum atmışlar. Yani 13 gün sonra eşarbı çıkıyor. 5 gün eşarbından 5 gün sonra da ROJİN'in cansız bedenine ulaşılıyor. Eşarpla ROJİN'in cansız bedenini aynı gün mü attılar acaba? O da şüpheler üzerinde, yani öyle de olmuş olabilir. Çünkü onun üstünde duruyorlar. ROJİN'in eşarbını koyunca üstüne bir avuç da kum atmışlar ki dursun diye. Halbuki bir gün öncesi orada akşam 5.30'a kadar jandarma köpeklerle havadan karadan arama tarama bir sürü yapıldı. Ama ROJİN'in eşarbına o gün rastlanmadı. Bir ertesi gün rastlanıyor. Bu da neyden? İşte bu görgü tanığı da şöyle bir şey söylüyor. O gün diyor eşarbı bulunmadan bir gün öncesi 6 kaç dedi saati kadın?
12 gün sonra diyor 5-5,5 gibi şeylerin durduğunu, jandarmanın arama çalışmalarının gittiğini, 6-6,5 gibi de oraya iki kişinin geldiğini ve o iki kişinin zayıf, üniversite öğrencisine benzediğini, bir bayan bir erkek olduğunu, hatta saçlarının koyu renk olduğunu söylüyor kadın. Saçlar da yukarıya topluydu diyor. Yani at kuyruğu gibi toplamış herhalde, şey yapmış sonrasında kıvırmış, topuz gibi bir şey yapmış. Orada biz balkonda otururken diyor. Kadın da hiçbir şeye dikkat etmemiş. Balkonda oturuyorum, bu kız da kayıp. 13 gün olmuş. Acaba bu insanlar bir şey için mi geldi? Ne için geldi diye insan bir yani hiç merak etmez mi? Kadın da hiçbir şekilde merak etmemiş. ROJİN'in babası da ara ara onların bahçesinde dinleniyormuş. Kadın da bu yüzden dolayı daha çok ilgi duydu herhalde. Balkondan çıktığımda diyor. Mesela ROJİN'in eşarbı bulunmadan bir gün öncesi oraya tam ROJİN'in eşarbının bulunduğu yerde iki tane genç gördüm ben. O iki genç diyor zayıf, uzun boyluydu. Kız koyu renkli saçlıydı. O kadarını gördüm diyor. Hülya görgü tanığı 10 saniyede diyor ama 10 saniyede ne olmuş olabilir ki bilmiyorum Zübeyde abla. Yani ben de şöyle düşündüm orada. Kişi oradan arabasını çevirdi ya da öncesinde kıza şuraya buraya gel denildi de onlar oradan döndüler ya da vites değiştirmede manuelse şey 10 saniye sürür vites değiştirmek. Şimdi geriye atacaksın, geri geri gideceksin. Sonrasında geri arabanın burnunu çevireceksin. Sonra bire mi atacaksın, ikiye mi atacaksın vitesi. Yani gidecek orada dediğin gibi pek bir şey olmaz. 10 saniyede ne olabilir ki? Yani o arabayı gördüyse kadın orada öncesinde zaten balkonda oturuyorlarmış. Orada birinin dineldiğini ya da orada birinin beklediğini de görürdü kadın. O da belki de hani gençler bazen hızlı araba kullanıyorlar veya şöyle oluyorlar böyle oluyorlar diye ya. Ondan dolayı da olabilir. Gençler hızlı sürüyor arabayı eline geçince. Hatta biz bile bazen hızlı sürüyoruz arabayı. Bu gençlerde orada üniversite kızları var ya da bir şey var. Orada birileri var mı diye geldi baktılar. Orada da kimseyi göremeyince geri geri vites yapıp çıktı gittiler. Hülya işte Zübeyde abla ben yukarıda çete yazmıştım. Hem dikkatimi çekti diyor hem görmedim. Rengini plakasını dedi. Ben pek inanmıyorum. Benim fikrim yani ben de çok şey gelmedi. Hani orada birini görmüş hızla gidiyor. Hızla giderken diyor ben içeri girdim oğluma seslendim diyor. Ben olsam orada durur bakarım bu araba niye hızlı gitti? Ha öncesinde diyor ya kadın ben hiç böyle bir şey yaşamadım görmedim. Gelen insanlar daha sakin gelirler. Yani orada bir olağan bir şey olmuş. Kim dönüp bakmaz arkadaşlar? Yani bu kadının biraz da katıyor mu ne yapıyor? Ya da orada hani şey olsun diye biraz renk katsın programa diye mi? Öyle bir şey düşündüm. Hatta program sunucusu şöyle bir şey söyledi kendi avukatına.
Yani dedi ROJİN'in avukatının dedi önemli bir açıklaması var dedi. Kadın şöyle bir şaşırdı. Bana mı diyorsun? Şeyde laptopta pek yukarı gitmiş. Bana mı diyorsun ya da şöyle mi böyle mi dedi kadın. O yüzden biraz bana şey renk katıyorlar gibime geldi. Hani benim de işime geliyor. Niye derseniz ROJİN'in olayı kapanmamış oluyor. Şahitler yalancı da olsa ya da bir şey de olsa orada bu olayın üstünde duruluyor. Öbür kişiler belki de şaşırıp bir şeyler yapacak. Ha, televizyon programına katıldı. ROJİN'le ilgili bunlar bir şeyler yapıyorlar diyecekler. Belki de ondan dolayı da olabilir. Yani ben ondan dolayı da mutluyum. ROJİN'in avukatı büyük şüphenin olduğunu söylemiş. Zaten oraya eşarbın getirilip 13 gün oranın aranıp da eşarbın bulunmaması, kızın bulunduğu yer ayrı, kaybolduğu yer ayrı, bulunduğu yer ayrı. Kız bulunduğu yerde olsaydı eğer eşarbı öncesi veya sonrası düşmüş ya da su getirmiş olsaydı oradaki insanlar günlerdir ki oralara aradılar, taradılar. Baba orayı her gün gezdi dolaştı. Her gün gezdi dolaştı. Öyle bir şey olsaydı görürdü. O gizli tanığın bahçesinde otururken babayı polisler çağırıyor. Hadi gel kızın eşarbı bulundu diye baba gelip bakıyor, sonrasında eşine falan soruyor. O da ROJİN'in eşarbı olduğu söyleniliyor. O bölge o gün o günlerde didik didik arandı, arandı ve hiçbir şey çıkmadı. Çalışma bir 5'te ya da 5.30 gibi bitiyormuş. Sonra bu gelen iki tane kişi, ROJİN'in eşarbının olduğu yere gelen kişi 6, 6.30 sıralarında gelmişler oraya. Belki de onlar koydu ya da o kişiler demek ki bu bayanın evinin yanından geldiler. Orada da MOBESE vardır. Mutlaka bunların da kamera kayıtları alınır. Bu kişilere de ulaşılır. Ve yurt müdürünün babaya dediği şey çok şeyime gitti, tuhafıma gitti. Yani günlerdir biz ROJİN'in telefonu nerede biliyorduk arkadaşlar? Kumsalda biliyorduk. Bugün baba ne dedi? Tel örgülerin içinde dedi ROJİN'in telefonu dedi. Yani ben ona da şaşırdım inan ki. Eşarbın bulunduğu gün ROJİN'le aynı gün mü bıraktılar ya da doktorlarda 4-5 gün olduğu söyleniliyor. ROJİN'in eşarbının bırakıldığı gün büyük bir ihtimal orada ROJİN'in cansız bedenini de eşarbı bıraktıkları gün bıraktılar demek ki. Kamera olmayan yerleri seçtilerse mutlaka öyle bir şey de olmuş olabilir. Ben de ondan şüpheleniyorum. Mesela şimdi şöyle bir şey var. ROJİN bu gölde. ROJİN bu gölde bulunuyor arkadaşlar. ROJİN bu gölde bulunuyor ve şimdi ROJİN'in tam bulunduğu yere bakalım.
Bak şimdi ROJİN bu gölde bulunuyor. Akıntı ROJİN'in kaybolduğu yerde. Bak arkadaşlar, ROJİN bu gölde bulunuyor. ROJİN'in kaybolduğu yer burası. Ve ROJİN burada bulunuyor. Akıntı da bu yöne doğru geliyor ve kıvrıla kıvrıla gelmiş ROJİN'i şuraya bırakmış. Yani akıl kârı mı? Burada da bir çelişki var. ROJİN burada kayboluyor. Bu burada kayboluyor ROJİN. Ve burada da bulunuyor. ROJİN'in cansız bedeni şurada bulunuyor. Şu bölgede bulunuyor. Ve suyun akıntısı bu yöne doğru arkadaşlar. Bu yöne doğru geliyor. ROJİN nasıl oluyor da kaybolduğu yönden buraya geliyor? Onu da anlamadık. Yani akıntı böyle ROJİN'in kaybı böyle gitmiyor. Akıntı bu tarafa doğru geliyor. ROJİN burada kayboluyor ve ROJİN burada çıkıyor. 24 kilometre öbür tarafta çıkıyor. Yani bu da çok şaşırtıcı. Gerçekten bu gölde kızın böyle ters bir istikamette bulunduğu, oradaki kişilerin de mesela şurası seyir tepesi. Bu gölün içinde bu kız. Bu gölün içinde tam ters istikamete doğru bulunuyor. Yani akması mümkün olmayan böyle gitmesi. Yani ne alaka onu da anlamadık. Yani bu oluyor ki ROJİN'in cesetini oraya bırakmış oluyorlar. Yani babasının şu üzgünlüğüne bak, yüzündeki şeye bak. Ee, ROJİN'in mesela şurası böyle dursun arkadaşlar. Suyun akıntısı böyle geliyor, bu ROJİN'in kaybolduğu yöne doğru geliyor. Ama ROJİN'in kaybolduğu yönden bu tarafa götürüyor nasıl oluyorsa. Akıntının gelmesi buraya imkansızmış arkadaşlar. Ve ROJİN'in burada bulunmasını zaten köylüler de söylemişlerdi. Burada ROJİN'in bulunması imkansızdı ve ROJİN'in biri başına bir iş getirmiş. Başına bir iş getirmiş. Sonrasında işte ROJİN'i oraya bırakmış. ROJİN'in cansız bedeni 4-5 gün bu çocuğu bir buzlukta ya da bir soğuk bir depoda ya da hani dolaplar oluyor, araba dolaplar oluyor, soğuk depolar oluyor. Burası turistik bir yer. Bunların mümkün olması mümkün yani. Hülya Cesur. Cesur Hasan'a da arkadaşlar bu ara biraz rahatsızmış. Çok geçmiş olsun. Ee, Ben ara ara girip bakıyorum. Yayın varsa geliyorum. Yoksa bana da gelmiyor bildirim diye. Bildirim mi gitmiyor arkadaşlar? Bildirim niye gitmiyor onu bilmiyorum. Uğur, elimizde fazla detaylı bilgi yok. Fidan Hanım hiçbir fikrim yok diyor. Fidan Hanım ne sormuş? Hülya, Türkçem kötüdür. Çok sözleri bilmiyorum. Yoksa derdim çayları sizlere ilaçları. Ha, şey Asena için ilaç öneriyorlar herhalde. Aslı oradan çıkmazsınız. Çıkmasının imkansız olduğunu demiştim, olmaz. Yani gerçekten de buradan çıkacağını hiç kimse inanmamıştı. Zaten baştan beri de söylüyorlar. Bu akıntı bu tarafa gelse, gelse kıvrıla kıvrıla gelse buraya ROJİN'i bırakır. Buradan akıntı bu tarafa gitmesi olmuyor. Ve bir de burada burun var. Bu burundan akıntı bu yöne geliyor, bu yöne geliyor. Hani bu yöne gelse hadi gene bu burunu da atladık diyelim, buraya geldik diyelim. Ama olmaz. Buradan buraya gelmesi gerçekten zor bir ihtimal deniliyor. Bakalım ROJİN'in şeyinde, otopsisinde ya da kıyafetlerinde ya da ROJİN'le ilgili ne çıkacak, ne olacak onu da bakıp göreceğiz. Gizli tanık gidip polise, jandarmaya ya da kim varsa orada kim ifade alıyorsa savcıya falan bir ifade vermemiş. Aslında vermesi gerekmez miydi? Yani o kişilerin yani vücut şeylerini falan çizerlerdi. Olsun, bugünden sonra da belki böyle bir şeyler yaparlar. Görgü tanığı diyor Hülya. 19 veya 19.10'da dedi Zübeyde abla. İşte görgü tanığı 7-10 gibi mi söyledi? 7-10 gibi falan söyledi. Bu yer arama çalışması yapan insanlar da ne yapıyorlar? 5 gibi, 5.30 gibi herkes orayı bırakıyormuş. Hava karardığı için dediler. Bu görgü tanığı gösteriyor. Mesela şu burunda o geçirdim. Orayı da bir görelim. Burası seyir tepesi. En son kızın görüldüğü yer burası. Bu seyir tepesinde görülüyor en son çocuk. Baba en son burada gözüküyor diyor. Üçüncü kamerada gözükmediğini söylüyorlar bu çocuğun. Burada da bir kamera var. Bu kamerada hiç çalışmıyormuş. Öylesine yapılmış bir kameraymış bu da. Artık insanlar her yere kamera taktırması lazım. Madem orası üniversite, madem insanlar oraya geliyor, çocuklarına oraya güveniyorlar. Mesela ay geçip gene kaçırdım. O burundan oradaki inşaat molozlarının olduğu yerde kızın bir araba geldiği söyleniliyor ama bu arabanın da tam bir şey olmadığını düşündüm ben de.
O gün diyor hiçbir şekilde hızlı gelmezdi. Sonra o gün araba hızla geçti. Hiç böyle olay olmazdı. O kız bu sahili yani orada oturan insanlar da diyor ki ilk gelmiş. 3 gün olmuş bu çocuk geleli. Bu çocuk geldikten sonra nasıl oluyor da 3 gün sonra bu sahili falan geliyor. Bu sahili dönüp de bulması biraz zor olurdu. Yani etrafta biraz dolanır eder gider. Yani kız da şimdi gelip de bu sahile gelip hemen orada şey mi yapacak? Buraları keşfedeyim, ineyim çakıl taşı yok ki ilk baş orada. Orası tüm kumsal bir bölge. Sulak, kumsal, bir de 7'ye 10 geçiyor. Hava tam kararmak üzere. Yeni gelmiş bir şehire bu çocuk. Bu çocuk yeni gelmiş bir şehirde nasıl insin de o sahilde karanlıkta. Abisi de şöyle bir detay vermişti. Bu kız sudan korkarmış. Hiçbir şekilde denize falan gitmezdi. Gerçekten de Uğur Bey, otopsi raporu belli olmadan bir şey söylemek mümkün değil. Bu konuda öncelikle otopsi raporu cinayet tespitinde bulunursa o zaman derinlenmesine derinler araştırılır. Yani bu şekilde araştırma yapılır. Ama şimdi ön otopsi raporunda da hiçbir şey söylemediler. Sadece baba kızını gördüğünü, yüzünün çok morardığını, şiştiğini, sanki yumruk atmışlar gibiydi. Kızımın sırtında da morarıklıklar vardı. Kızımın elini ayağını öpmek istedim ama izin vermediler. Demek ki oradaki insanlar da zaten bu kızla ilgili gerçekten çok üzülmüşler. Baba için ağladılar, ettiler. Benimle diyor ağladılar. Çay içiyorlarmış, çaylarını bıraktılar. Bir yudum bile çaylarından almadılar diyor. İşte sahilde öğrenci varsa görür. Orada işte sahilde öğrenci varsa ya da baba kamerada gördüğü çocukların önünden iki kişi gitti. ROJİN gitti, arkasından iki kişi daha gitti. Sonra burada bu öğrenciler gördü, duydularsa bir şeyler görüp duyulduysa yani bir şeyler anlatmışlardır. O kameradaki insanlar da gidip ifade verdiklerini söylüyorlar. Ama yurt müdürü hiçbir şekilde açıklama yapmadığını söylüyor baba. Oradaki çocuğu da yurt müdürü konuşturmadı. Yurt müdürünün o çocuk konuşmak istememiş, korkmuş, normaldir. Yani yurt müdürünün çocuğun söylediklerinin açıklamasını yapması lazımdı. Ya da çocuğun psikolojisi nasıldı onu yapması lazımdı. Oraya gelen misafirler ne gördü, ne duydular, ne konuşuldu orada o gece. O telefonu bulan insanlar kim götürdü yurt müdürüne verdi. Bu telefon sahilde miydi ya da yurdun içindeki tellerin arkasında mıydı? Demek ki çocuğun başına bir iş gelmiş. Hani bize ne dediler? Orada kek var, su var. Kekin suyun kıza ait olmadığı söylenildi. Kulaklıkla telefon bu kıza ait olduğu söylenildi. Bugün de telefonla kulaklığın yurdun bahçesinde tel örgülerin arkasında olduğu söylenildi. Orada seyir tepesi var. Seyir tepesinin arkasından hiçbir şekilde inilemez.
Oradan geçilemezdi diyor. Bayağı bir yol kat etmesi lazımmış bu çocuğun. Bu çocuk da oraya geleli 3 gün olmuş daha. Ailesi de bu çocuğun kendine zarar vermeyeceğini düşünüyorlar. Bu çocuk kendine zarar vermezdi. Mutlu, iyi bir çocuktu. Hiçbir şekilde baba kendine zarar vereceğini düşünmüyorum. Ne olursun yetkililer de kızımın peşine düşsünler. Benim kızımı da bir şekilde araştırsınlar. Yani bu olay böylece kapanmasın diyor. Bazı insanlar da şöyle söylüyorlar. Babanın veya ailenin kızın başına bir iş getirdiğini, kızın laptopunun evinde olduğunu, telefonunun burada olduğunu, kızın laptopundan telefonuna girildiği ya da orada sosyal medyası açık mı ya da hesapları açık mıydı bu kızın orada? Kız 11 tane 10 tane güvenlik koymuş telefonuna. Telefonunun şeyini evdeki laptopunu açar gider mi? Tabii onu bilmiyoruz. Kız telefonuna çok düşkün biriymiş. Telefonuna güvenlik şifresini hiç kimse bakmasın açmasın diye kendi ailesine bile söylememiş. Mesela çok yakın olduğu kardeşi var. Onunla her şeyi paylaşıp konuşan bir çocuk, bu çocuk hiçbir şekilde şifresini söylememiş. Ailesindeki kişilere söylememiş. Orada laptopunu da açık bırakır gider miydi? Ya da laptopunu da yanında getirmez miydi? Evde mi bırakırdı? <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Eğer laptopundan telefonuna giriş yapıldıysa belki de çocuk yurda getirdi. Yurttan giriş yaptılar. Ya da laptopuna nereden giriş yapıldıysa mutlaka bunu bulur söylerler. Yani Hülya gerçekten de öyle. ROJİN'in babası içimizi parçaladı. Ben kendi adıma diyorum, babasına çok üzüldüm. Gerçekten babaya ben de çok üzülüyorum. Adam simsiyah geçmiş. Hatta şu oturduğu, bugünkü oturduğu resimlerinde kesmedim yandan. Hani rojini koyarken bak babaya bak. Hep eli dizlerinin üstünde adaplı usullü ve adap usul bilen, terbiye bilen bir insan. Yani kendi bu kadar terbiyeliyse adam çocuğuna ne gösterdi? Mesela bir de Mustafa vardı bizim şeyimiz. Tanıdığımız Mustafa vardı. Nasıl bir insandı? Aslında Mustafa ile ilgili de yeni haberlerim var ama onu belki akşam yaparım, belki de yarın yaparım arkadaşlar. Yeni haberler gelmeye başladı Mustafa'dan. Köye gitmiş gene oralarda Mustafa farklı şeyler yaptığı söyleniliyor. Sahilde öğrenci varsa veya önünden arkasından gidildiyse bu çocukla ilgili mutlaka onlar bir şeyler görmüşlerdir arkadaş. ROJİN'in konusu kapanmasın, paylaşalım. ROJİN'in her yerinin kim ne paylaşırsa ROJİN'le ilgili beğenelim arkadaşlar.
Ve ROJİN'in konusu kapanmasın. Bu kızımızın başına ne iş geldi, ne hayallerle, ne ümitlerle geldi. Bir evlat kolay mı yetişiyor arkadaşlar? İnsanlar ne zahmetlerle okutmak için oraya getirmişler, bırakmışlar. Yani ben kendimi düşünüyorum, çocuklarımı hazırlayıp götürdüğümü ve sonrasında ne ümitler beklediğimizi herkes biliyor. Burada çocuğunu okutan ailelerde bunu çok iyi bilirler. İşte bu çocukla ilgili hiçbir şekilde daha bir haber çıkmadı. Gözümüz kulağımız İstanbul'dan gelecek adli tıp raporunu bekliyoruz. Yetkililerin bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Van Barosu'nun ya da Diyarbakır Barosu'nun bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Gözümüz kulağımız orada. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum ve kendinize çok iyi bakın. Allah herkesi iyilerle karşılaştırsın diyorum. Yayınımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.